Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuzda yine günlerden PES Mobile ve PES Mobile oynayacağız dostlar. Bugün ne yapıyoruz kardeşim? Bugün çok güzel bir oyuncu geldi dostlar oyuna. Saint-Maximin oyuna eklendi ve Fenerbahçe takımıyla benim takımımla oyuna eklendi dostlar. Saint-Maximin uzun bir zaman sonra ilk defa oyuna eklendi. Neden yoktu? Çünkü Arabistan'a gittiği için oyundan kaldırılmıştı. Fenerbahçe'ye kiralık olarak tekrar geldi dostlar ve oyuna tekrardan eklendi Saint-Maximin. Hocam Zaha Zaha diyorum bak, aklıma alışmış. Çünkü Saint-Maximin'i ben çok seviyorum dostlar. Saint-Maximin bir de ya ben kullanıyordum FIFA'da yani, onu söyleyeyim. Saint-Maximin manyak kanattır yani. Zamanında çok iyi potur kartları da gelmişti. Onu da söyleyebilirim size. Griezmann. Harikayız. Kevin De Bruyne. Luis Figo. Allah be, Allah be. Bu arada telefonum yavaş yavaş ömrünü yitiriyor. Saint-Maximin. Aha. Çok iyi. Şöyle hızlı hızlı. Saint-Maximin'e bak abi ya. Ya şu kanatları çok özledim biliyorsunuz mu arkadaşlar bak. Hıp hızlı çıkıyor. Ben bu Saint-Maximin'i normal hayatta da kullanacağım. Yani bence kullanırım. Seviyorum kendisini arkadaşlar çünkü. Ya ben Zaha'yı istiyordum. Çok istiyordum yani, ne yalan söyleyeyim. Çünkü çok hızlı bir kanattı. Zaha güzel bir kanat. Bir de şutuna bakalım şöyle Saint-Maximin'in. Şutu da güzel ha. Şöyle Saint-Maximin. Şöyle hocam şuna bak ya. Şöyle bir gol atarsak Saint-Maximin vurdu, kaleci tokatlamadı. Az farklı dışarıda. Şöyle haydi Griezmann. Hocam çok iyi Saint-Maximin. Osman Dembele, De Ligt. Şöyle çok iyi. Kevin De Bruyne'den Tchouameni'ye. Tchouameni'den harikayız. Mbappe. Mbappe'den Saint-Maximin'i düşündük ve faul yaptılar rakip. Rakibin faulüne karşı nasıl bir müdahale? Gol atabilecek miyiz? Bakalım kardeşim. Güzel bir pozisyon değil. Bence buradan şut çekmeyelim. Luis Figo'ya şöyle gönderelim hocam. Tekrardan Angulo. Angulo hocam şöyle. Luis Figo'yu düşündüm tekrardan. Luis Figo'yu düşündüm hocam. Allah'ım. Çok iyi. Tchouameni'ye Angulo. Hadi hadi hızlısın. Saint-Maximin'sin. Saint-Maximin şöyle bir çalım kardeşim. Saint-Maximin yapma be. Yapma be. Aha. Çok iyi haydi. Haydi be kardeşim. Mbappe. Ne kadar yavaşsın ya. Yakıştıramadım sana. Çok yavaşsın kardeşim. Çok iyi. Tchouameni. Kevin De Bruyne. Luis Figo. Çok iyisin haydi. Kevin De Bruyne. Haydi Luis Figo'ya. Şöyle tekrardan abi ya. Saint-Maximin'e göndermek istedim ya. Tchouameni.
Kevin De Bruyne olmadı. Hadi çok iyi. Kevin De Bruyne tekrardan. Kevin De Bruyne tekrardan. Haydi çok iyi Luis Figo. Luis Figo'dan Rich James'e. Rich James'in ortası. Saint-Maximin vursana. Vursana vursana. Yeter ya. Saint-Maximin helal olsun. Güzel kafayı çıkarttın. Bak şu pozisyonu bir izleyelim. Harika vurdun. Harika güzel bir gol olacaktı. Ama maalesef değerlenmedi. Kevin De Bruyne'ye gönderdim. Kaleci Courtois. 2 metre boyu var. Yani hocam çok iyi. Aha. Ya 2 metre boyu var ya Courtois'ın. Ya nasıl böyle olabiliyor ya? Bu 2 metre boy ne demek arkadaşlar? Hocam Mbappe çok iyi. Kevin De Bruyne'den harika bir pas. Luis Figo. Luis Figo haydi be. Aa ya helal lan Saint-Maximin. Saint-Maximin vurdu. Golünü attı ve topu ağlara gönderdi kardeşim. Bu arada topu ağlara gönderdi demişken kardeşim aklıma harika bir espri geldi. Hemen söyleyeyim dostlar. Saint-Maximin topu ağlara gönderdi kardeşim. Saint-Maximin ağlar. Hani anladınız mı dostlar espriyi? Veyahut da dostlar şöyle de diyebiliriz kardeşim. Saint-Maximin dostlar topu ağlara gönderdi. Saint-Maximin ağladı. Hani ağlar ağlar. Hani topu gönderdiğimiz şey var ya dostlar, ağlar. Hani o beyaz böyle ağ oluyor. Topu gönderiyorsun böyle sallanıyor. Hani Saint-Maximin gönderdi ya dostlar topu ağlara. Saint-Maximin ağladı. Veyahut da Saint-Maximin ağlar. Hani anladınız mı dostlar espriyi? Anladıysanız yorumlarda belirtin kardeşim. Evet dostlar, rakip başladı. Hocam çok iyi. Saint-Maximin'e gönderdi o da. Harikayız. Hocam çok iyi. Kevin De Bruyne'den harika. Saint-Maximin'e gitmedi be. Saint-Maximin'e gitmedi be kardeş. Hadi çok iyi. Şöyle Mbappe. Kevin De Bruyne'den Saint-Maximin'e. Saint-Maximin'in plaseli vuruşu ama Courtois 2 metre boyun var kardeşim senin ya. Ya nasıl olabilir 2 metre boy ya? Aklın hayalin duruyor mu ya? Annen yemedi yedirdi mi sana kardeşim? Nasıl 2 metre boyun olabilir ya? Ya böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Ya normal akıl kârı değil ya. 2 metre boy diyorsun kardeşim. Ya kale kadar boyu var. Ya kaleden de uzun boyu var ya. Aha Angulo. Angulo yapma be. Angulo ya. Nico Williams abi yapma. Yapma, bu adamdan gol yemek istemiyorum. Yapma yapma. Gözünü sevem. Gözünün yağını yiyem haydi. De Ligt. Aa hayır. San Max, Nico Williams. Oh be. Titredim korktum biliyor musun? Mert ne lan? Ter Stegen. Luis Figo. Griezmann'dan harika bir pas. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Saint-Maximin olmadı be. Aa alırsın. Griezmann. Griezmann'dan Saint-Maximin'e. Hakimi. Abi alalım artık. Şöyle.
Haydi Saint-Maximin. Saint-Maximin rakipte başlamadı artık abi, başla artık ya. Saint-Maximin'den uzaktan atmak istiyorum. <gasps> Saint-Maximin. Timo Kurtar rakipte başlamıyor dostlar. Rakip galiba oyunu saldı. Neyse. Haydi. Rakip de başladı artık. Marcus Delikt. Çok iyi. Tamam. Haydi Griezmann. Grizu. Angulo. Tamam. Harikayız. Ter Stegen. Saint-Maximin çok iyisin. Haydi Saint-Maximin. Güvendim Saint-Maximin'e. Canımsın. Kardeşimsin. Güzelimsin Saint-Maximin. Haydi. Haydi be canım. Yapma be. Yapma be. Çok şanslıyız arkadaşlar Saint-Maximin'in Fenerbahçe'ye gelmesinden dolayı. Evet. Angulo. Şöyle harikayız. Ama Saint-Maximin yetişirsin olmadı. Dakika 80. Ya evde yok sen. <laughs> Salladım bir şeyler. Hadi. Şöyle hızlı. Saint-Maximin. Olsun, ilk maçına golünü attı abim. Luis Figo. Haydi çok iyi. Haydi Saint-Maximin. Olmadı be, olmadı be, olmadı be. Böyle olmadı sevenin ağrıya. Hadi çok iyi. Allah belanı vermesin. Bastoni. Evet dostlar, maçımız bitti. Bence Saint-Maximin maçın adamı ve golünü attı Saint-Maximin ilk maçında. Ve 10 My Club daha geldi. Maçın adamı Saint-Maximin 7.5 ortalamasıyla. Bu arada videomu beğendiyseniz ne yapıyoruz kardeşim? Like atıyoruz. Kanalıma abone olup bildirim, bak bildirim tuşuna da basıyoruz kardeşim. Görüşürüz. Bay bay.